Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle domates ekeceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimiz tabii ki de yanımızda. Toprak, domates ve tabii ki de bir tane de kap. Biz başlayalım. Domatesleri içine koyacağız. Sonra toprakla üstünü kapatacağız. Bu video biraz kısa olabilir çünkü ekime videosu. Ben size daha sonra göstereceğim ekilince. Tamam galiba. Görün. Sanırım oldu. Su da koyacaktık galiba içine azıcık. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam, bu kadar yeterlidir. Şimdi bu bir hafta sonra filizlenebilir. Bir ay sonra çıkabilir. Ne olur bilmiyorum. Ben size gelişmeleri haberdar edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.